Selamünaleyküm değerli dostlar. Namaz kılmak için kalktığımız zaman şeytan neler yapıyor biliyor musunuz? Allah şeytana peygamberimize insanları nasıl kandırdığını anlat diyerek emir vermiştir. Şeytan namaz kılındığında ne hale geldiğini ve namaz kılan insanlara ne tür tuzaklar kurduğunu açık açık anlatmaktadır. Peygamberimiz şeytana sorar. Ümmetim namaza kalkınca senin halin nice olur? Şeytan, Ya Resulallah, beni bir sıtma tutar, titrerim. Bunun üzerine Peygamberimiz, neden böyle olursun ya melun? Şeytan, çünkü bir kul Allah için secde edince bir derece yükselir de ondan. Şeytan namaz kılan insana kurduğu tuzakları şöyle anlatıyor. Ya Muhammed, o her ne zaman ki namaza kalkmak ister, ona vesvese veririm. Derim ki henüz vakit var. Sen de meşgulsün. Hele şimdilik işine bak, sonra kılarsın. Böylece o vaktinin dışında namazını kılar ve bu sebepten onun kıldığı namaz yüzüne atılır. Şayet o kimse beni mağlup ederse ona insan şeytanlardan birini yollarım. Böylece onu vaktinde namaz kılmaktan alıkoyar. O bunda da beni mağlup ederse bu sefer onun hesabını namazında görmeye başlarım. O namazın içindeyken sağa bak sola bak derim. O da bakar. O ki böyle yaptı, yüzünü okşar, alnından öperim. Bundan sonra ona sen ebedi yaramaz bir iş yaptın derim ve böylece onun huzurunu bozarım. Sen de bilirsin ki ya Muhammed, her kim namazda sağa sola çokça bakarsa Allah onun namazını kabul etmez. Bunda da ona mağlup olursam yalnız başına namaz kıldığında yanına giderim ve ona çabuk çabuk kılmasını emrederim. O da başlar namazını çabuk çabuk kılmaya. Tıpkı horozun gagası ile yerden bir şeyler topladığı gibi. Bu işi yaptırmakta da ona başarı sağlayamazsam bu sefer cemaat namaz kılarken onun yanına varırım. Orada başına bir gem takarım. Başını imamdan evvel secden ve rükudan kaldırırım. İmamdan evvel de secde ve rükû yaptırırım. İşte o böyle yaptığı için kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. O kimse bunda da beni yenerse bu defa ona namazda parmaklarını çıtlatmasını emrederim. Böylece o beni tesbih edenlerden olur.
Bunda da mağlup olursam bu sefer ona tekrar giderim. Namaz içindeyken burnuna üflerim. Ben üfleyince o esnemeye başlar. Şayet o bu esneme esnasında elini ağzına kapamazsa onun içine küçük bir şeytan girer. Dünya hırsını ve dünyevi bağlarını çoğaltır. İşte bundan sonra o kimse hep bize itaat eder, sözümüzü dinler, dediklerimizi yapar. Şeytan namaz kılan insanın aklına gelmeyecek düşünceleri namaz esnasında getirir. Şehvevi duygular, iş hayatının dertleri, ailevi sıkıntılar gibi insanın zaafına göre vesveseler atar ta ki insan bunlarla meşgul olur, okuduğu sureyi, kıldığı rekatı unutur. O vakit namazdan insan lezzet alamaz. Şeytan, ben onlara daha ne tuzaklar kurarım ne tuzaklar. Miskinlerine, çaresizlerine ve zavallılarına giderim. Namazı bırakmalarını emrederim ve onlara derim ki namaz size göre değil, o Allah'ın afiyet ihsan ettiği ve bolluk verdiği kimseler içindir. Sonra hastalara giderim. Namaz kılmayı bırak çünkü Allahü Teala hastalara zorluk yok buyurdu. İyi olduğun zaman kılarsın ve böylece o namazını bırakır. Hatta küfre de girebilir. Şayet o hastalığında namazı terk ederek ölüp giderse Allah'ın huzuruna çıkarken Allahu Teala'yı öfkeli bulur. Şeytan aynı taktiği gençler için de kullanır. Ezan okunup vakit girince şeytan gencin yanına gider. Namaz kılma, daha çok gençsin, önünde çok yıllar var, sonra kılarsın der ve genci namazdan uzak tutar. Bazısına sen çalışıyorsun, evine nafaka götürmelisin, sonra namazını kaza yaparsın der. Herkes kılmıyor ki sen neden kılıyorsun diyerek namaza engel olur. Namazı kaçıran kişiye bir kereden bir şey olmaz diyerek pişman olmasını, üzülmesini engeller. Zaman geçince kaza kılmasını da unutturur. O namaz kılınmamış olur. Namaz bitip de selam verilince namazdan ne tat alınmış ne huşu olmuştur. Şeytan durmaz. Bu sefer de insana gelerek böyle namaz kılacağına hiç kılma daha iyidir. Namazdan başka her şey yaptın. Sen boşa namaz kılıyorsun. Allah senin namazını kabul etmez. Hem senin namazına ihtiyacı mı var ki diyerek kişinin namaz kılma şevkini kırar ve sonunda onu namazsız bir insan haline getirir. Peki vesveseden nasıl kurtulabiliriz? Şunu insan hiçbir zaman unutmamalıdır. Namazı her şartta kılmaya devam etmeliyiz. Şeytanın vesveselerine kulak tıkamalı, kalbe gelen vesveseleri önemsememeliyiz. Çünkü bu vesveseler herkese gelir. Bu düşünceler bizim değil, şeytanındır. Kişi kendinden zannederse kalbinin bozulduğunu düşünür ve Allah'ın huzuruna çıkmak istemez. İnsana vesvesenin gelmesi şu açıdan da iyidir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biri sorar. Namazda şeytan çok vesvese veriyor. Aklıma bin bir türlü şey geliyor. Nasıl olur da namazımı huşu içinde kılabilirim ya Resulallah diye sorar. Peygamberimiz Hazreti Ali radıyallahu anh'a sen cevap ver der. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle cevap verir. Boş eve hırsız girmez.